149.
Bundan bir tane mi seçeceğiz?
Pardon, 139 fotoğrafımız var. Evet başkanım.
Allah tasarım yapacağız bunu.
Bu da Yunanistan. Köpekleri var.
Hı hı. Oyun gibi değil mi? Hı hı. Bunların da lideri var. Mesela bunlar güzel ya. Nasıl güzel?
Bu bizim bölgenin Kapadokya. Eminönü'nde
Kaydı gitti ya.
Esat sonrası genellikle fotoğraflar.
Anadolu Ajansımızın yine bir klasiği ama gerçekten geleneksel hale dönüştü. Yalnız bizi zorluyor. Seçmekte zorlanıyoruz. Hepsi birbirinden kıymetli, hepsi birbirinden güzel eserlerle karşımıza geliyor. 5 kategoride. Ama ister istemez bir tanesini tercih etmek durumundayız. O anlayış içerisinde seçebildiğimiz kadarıyla seçtiklerimizi sizler de gördünüz. Ben Anadolu Ajansımızı gerçekten dünya çapında gururumuz olarak objektif ve her şeyden önce Türkiye'mizi en güzel şekilde temsil eden anlayış içerisinde sunan bu objektif haber yapma özelliğin tarafsızlığının da bizler için çok önemli olduğunu vurguladığımız bir boyutta. Ben ekibi tebrik ediyorum. Anadolu Ajansımızın kıymetli ekibine başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet.
Var.